Herkese merhaba, ben Buray. Fikret Şeneş ana albümündeyim ben de. Bizim için, biz sanatçılar için çok önemli biri. Türkiye'deki ilk kadın söz yazarı ve bestecilerinden ki bir sürü şarkısını Ajda Pekkan olsun, diğer sanatçılar olsun zaten bugüne kadar duymuşsunuz ve günümüze kadar geldi.
Hatıralardan sarhoş musun? Ellerin sanki bak hala ellerimde yanıyor. Duyuyor musun?
Kimler Geldi, Kimler Geçti şarkısı da şans eseri bana düştü. O yüzden ben albüme ismini veren bu şarkıyı yorumlarken çok heyecanlıyım. Çok yakında bu proje sizlerle, keyfini çıkarın.
Gönlünce olmaz demiştim sana, kaderden kaçılmaz görüyorsun. Kimler geldi hayatımdan, kimler geçti, hiçbirisi hasretini gidermedi. En güzeli senin kadar sevilmedi. Kimler geldi, kimler geçti, kimler geldi, sorma sakın kimler geçti.